3'e kadar sayınca. 3 deyince 1, 2, 3. Hadi bir daha. Çıkamıyor mu? Al terliğini de. Bekle, 3 diyeceğim. Sen oradan mı kayacaksın? Tamam. Haydi 3 diyecektim lan. Adın ne senin?
Emir.
Senin? Ne?
Benim adım Emir.
Onun
Adı Çağrı.
Ne?
Benim adım Emir. Onun adı Çağrı.
Kara mı?
Çağrı.
Çağrı. Tamam.
Benim adım Emir.
Memnun oldum. Benim adım da Tugay. Hadi.